Evet kardeşlerim, bu etkinliğe katılan tüm kişileri saygıyla, sevgiyle karşılıyorum. Ve bütün polis ekiplerimizi de, bu kardeşlerimizi de deprem geldiği zaman ne polis dinler, ne doktor dinler, ne hekim dinler, yerli ve yabancı dinlemez, alır gider. Bu etkinliğimiz burada toplandıysa herhangi bir için değil, geleceğimizi hakikaten halde bilinçli şekilde koruyalım, birbirimizi sevelim. Bu ülke bizim. Bu ülke bizim, acılarımızı bu şekilde paylaşmakla yenebiliriz. Ve hepinize teşekkür ederim. Hakikaten halde çok duygulandım, çok doldum. Bu mikrofonu bana verdiğinizde çok teşekkür ederim. Güvenlik güçlerimize de çok teşekkür ederim. Saygıyla doldular. Sağ olun, var olun.